Paxera nedir? Paxil, paroksetin, ne işe yarar? Paxera, paroksetin veya Paxil, depresyon, panik atakları, OKB, anksiyete bozuklukları ve travma sonrası stres bozukluğunu tedavi etmek için kullanılır. Beyinde belirli bir doğal madde olan serotonin dengesini düzeltmeye yardımcı olarak etki eder. Paroksetin, seçici serotonin geri alım inhibitörü olarak bilinir. Bu ilaç, ruh halinizi, uykunuzu, iştahınızı ve enerji seviyenizi iyileştirebilir ve günlük yaşama olan ilginizi yeniden kazanmanıza yardımcı olabilir. Aynı zamanda korku, endişe, istenmeyen düşünceler ve panik ataklarının sayısını azaltabilir. Obsesyonlar ve kompulsiyonlar gibi tekrarlayan görevleri yapma isteğini de azaltarak günlük yaşam kalitesini artırabilir.
Daha fazla bilgi için lütfen sosyal medyamızı takip edin veya web sitemizi ziyaret edin. Doktorify.com.